Hakikat namına konuş Diyojen. Zaferi ben değil, sen kazansaydın bana ne yapardın?
Çok kötü şeyler yapardım. Tahmin edemeyeceğin kadar kötü.
Eğer aksini söyleseydin yalan söylemiş olurdun. Şimdi sana ne yapacağımı düşünürsün.
Üç seçenek var. Birincisi, beni öldürürsün. İki, işgal etmek istediğim İslam ülkelerinde beni gezdirir, teşhir edersin. Üçüncüsü, asla olmayacak bir şey olduğu için söylemeye gerek yok.
Nedir söylenmesine gerek olmayan şey?
Beni affedersin. Para ve armağanlar karşılığında serbest bırakırsın.
Diyelim ki seni affedip yurduna geri gönderdim. Buna karşılık sen ne yapacaksın?
Kalan ömrümü senin bir kölen, bir vassalın ve bir kumandanın sıfatıyla tamamlayacağım. Ve ben yaşadığım sürece Roma, Selçuklu için asla bir tehdit olmayacak.
Seni affedeceğim. Konstantiniye'ye git ve bize istediğimiz vergiyi her sene öde. Böylece tahtında huzurlu otur. Ta ki biz Konstantiniye'ye gelene kadar.
Roma'nın Müslüman Türk'e baş eğdiği, Anadolu'nun kaderinin yazıldığı meydan. Malazgirt. Bu, yerdeki az ordunun göklerin ordusuyla çoğalarak kazandığı bir zaferdi. Türkler, Sultan Alparslan'ın açtığı kapıdan girerken Anadolu'ya doğru bereket getiren bir rüzgar gibi esti. Roma tarihinde ilk defa bir kayzer savaşta yenilip esir düşmüştü. Kayzer Romen Diyojen, Sultan Alparslan'ın merhametinden nasiplenip serbest bırakılsa da kendi soydaşları ve dindaşları ona merhamet göstermedi. Ağır işkencelerle onu önce gözlerinden sonra canından ettiler. Salim bir akıl, selim bir kalp ve hep istikamet üzere giden bir iradeye sahip olan Sultan Alparslan, Malazgirt'teki zaferiyle Anadolu'yu ebed müddet Türk yurdu kıldı. Bu zaferden sadece bir yıl sonra bir hainin saldırısına uğradı. Mısır'ı alarak İslam alemini tek bir halifenin gölgesi altında toplamak onun değil, başka bir büyük kumandanın, Selahaddin Eyyubi'nin kaderine yazılmıştı. Fethin babası Sultan Alparslan şehit olduğunda yıl bin yetmiş iki, yaşı ise kırk iki idi. Türkler ok, İslam ise onları dosdoğru bir istikamete fırlatan yaydı. Selçuklular, Türklerin Anadolu'ya yerleşmesini sağlayarak Anadolu'nun bağrına ve medeniyet tarihine adını nakşeden büyük bir devletti. Oğuz soyuydu, Kınık boyuydu. Adı Türk, adımını attığı her yer İslam yurduydu.